Kılıç Köprüsü'yle beraber karşı tarafta bu pandemide buna tuz biber oldu. Birçok insan o tarafa yerleşmeye başladı. Hatta şu anda siyasilerin gündeminde zaman zaman oturup bir araya geldiğimizde konuşuluyor. Önsen bölgesinde orada yeni bir ilçe kurulması.
Evet, evet. Bununla ilgili de sanıyorum ismi bile hazır denilen bir hazırlık yapılıyor. Yani ilçenin ismi bile hazır denilebiliyor. İmran Kılıç Köprüsü bizim batıyla olan bağlantımıza çok ciddi katkıda bulundu. Şu anda o köprü inanılmaz derecede de yani kullanılıyor. O köprü kullanılıyor. Kullanılınca bizim karşı batı köyleri dediğimiz o bölgelerimizde bizim zaten 40-45 bin arası nüfusumuz vardı. Bekir abi güzel açıkladı. Pandemiyle birlikte vatandaşlarımızın özellikle tarımsal anlamda bir şey gösterdi. Çok ciddi bir reaksiyon gösterdi. Herkes babadan kalma veya hiç ekili olmayan arazilerini bir şekilde değerlendirmeye başlanıldı. Hemen hemen neredeyse <laughs> boş yer kalmadı. Hal böyle olunca şimdi tekrar özellikle kırsal bölgelerimize, özellikle tarım da yapabilmek adına veyahut da temiz hava alabilmek adına vatandaşlarımız, Maraş'ta da malumunuz bağcılık meşhurdur. Yani bağ evi dediğimiz akşamları akşama kadar o işin stresinden ayrı kalmak, huzur, temiz hava, sakin ortam adına Kahramanmaraş'ımızda böyle bir özellik vardır. Pandemide de bu çoğaldı. Hal böyle olunca bizim batı köylerimizde de araziler işlenmeye başladı. İşlem her yerde olduğu gibi orada da işlenmeye başlandı. Hatta ve hatta bir tık daha ileri gideyim ben. Köylere rücu, yani köylere dönüş bile başladı. Çünkü ulaşım imkanı kolay. Hemen hemen herkesin evinde bir araç var. Yollarımız şimdi Allah'a şükür eskiye göre çok iyi. Ulaşım imkanı çok kolaylaşınca vatandaşlarımız yakın, özellikle yakın olan köylere geri tekrar ev yapmaya, orada yaşamaya, yani yıl 12 ay dediğimiz sistemle orada yaşamaya da göçler başladı. Buna da çok seviniyorum ben.
Değerli muhtarım, bu açıklamalarından şunu anlıyorum ben. Diyorsunuz ki Önsen Kurtlar bölgesi aslında ilçe olmayı hak etti.
Hak etti.
Ve ilerleyen süreçte TOKİ'nin yapacağı bu konutlarla birlikte o bölgeye sağlıklı hizmetin gelebilmesi için vakit geçirilmeden 2024 yerel seçimleri öncesinde oranın ilçe olarak ilan edilmesi gerektiğini sanki söyler gibisiniz.
Yani tabii bunu en iyi devletimiz bilir. Devletimiz nasıl bir öngörüde bulunur? Tabii ki öngörüsü vardır. Yaklaşımı vardır elbette ki. Çünkü geleceği de planlıyordur eminim. Ama görünen o ki çok yakın bir tarihte orada ciddi bir nüfus yoğunluğu olacak. Nüfus yoğunluğu oluşunca ne olacak? Okula ihtiyacımız olacak.
Sosyal alanlara ihtiyacımız olacak. Yollara ihtiyacımız olacak. Artı yollara ihtiyacımız olacak. Yani bir ilçede olması gereken bütün kurum ve kuruluşların orada da olması gerekir. Yani bir ilçe olmuşsan bir bazı şeyleri altyapısını yapmak gerekir. İlçe olmak kolay değil veya il olmak da aynı şekilde. Dolayısıyla orada bir öngörü var. Vatandaşın bir öngörüsü var. Bir muhtar olarak ben bunu öngörebiliyorum. Bir gazeteci olarak siz bunu öngörebiliyorsunuz. Eminim devletimiz öyle bir çalışma yapıyordur. Bu da çok yakın tarihte olacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla sizin söyleminize katılıyorum. Altyapısını şimdiden yapmak, şimdiden, bugünden hazır hale getirmek gerekir diye düşünüyorum.
Evet, evet yani. Evet.
Yarın bir gün efendim bizim muhtar veya işte ilgilisi vatandaşımız da olur. İlla muhtar üzerinden de değil. İşte bizim burada 5000 nüfus yaşıyor. Burada bir okul yok. Bu söylemle karşılaşmamak için şimdiden çalışmalarının altyapısını yapmak lazım diye düşünüyorum.
Şimdiden. Evet. Evet Bekir Bey.
Evet. <clears throat> Sevgili muhtarım, mahallelerimiz 137 mahallemizin genel sorunları nelerdir? Size en çok intikal eden sorun nedir?
Şimdi Mehmet abi, öncelikle şunu, Bekir abi öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii biz muhtarlar ve silsile yoluyla en büyük, en üst kuruluşumuz şehrimizde mülki amir valiliktir. Takdir edersiniz. Paydaş kurumların, valiliğimize bağlı paydaş kurumların, aynı şekilde de belediyemizle ilgili tabii bizim sürekli mesai içerisinde olduğumuz kuruluşlar var, kurumlar var. Öncelikle şunu da söylemekte yarar var. Muhtar malumunuzdur. Devlet ile vatandaş arasında bir köprü vazifesini görür. Ben devletim, muhtarım, ben vatandaşım, milletim.
Evet.
Yani aynı anda. Devletimin yanında ben devletim, milletimin yanında ben milletim. Asli görevimiz de budur bizim zaten. Milletimizden aldığımız talepleri ilgili kuruluşlara iletmekle mükellefizdir biz. Bu valilik de olabilir veya başka işte belediyelerimiz de olabilir. Genelde öyledir. Ama tabii merkez mahallelerimizde, özellikle daha da daha çok mahallelerimizde bizim mesai harcadığımız kuruluş başta belediye gelir. Yani biz sanıyorum mesaimizin %60'ını, teşviki mesaimizi biz belediyelerle yapıyoruz. Çünkü belediyelerin kendine ait bütçeleri var. O bütçelerle belediyelerin de görevi vatandaşlarımızın refahına katkıda bulunmak. Yani altyapı, üst yapı hizmetleriyle, trafik, şehir merkezindeki trafik hizmetleriyle vatandaşlarımızın refahına katkıda bulunmak belediyelerimizin de görevi. Bizler de muhtarlıklar olarak mahallelerimizde aslına bakarsanız Belediyelerin başta en yakın çalışma arkadaşıyız. Yani evet, bizim maaşımızı devlet ödüyor ama <laughs> Allah razı olsun, bereket versin. Biz belediyeyle daha çok iştigal halindeyiz. Mesai içerisindeyiz. Sorunlar, ben Bekir abi şimdi çeşitli sorunlar var. İnsan odaklı başta bir muhtarlarımız kendi dünyalarında, kendi seçim bölgelerinde, kendi seçim mahallelerinde öncelikle insan odaklı çalışıyorlar. Her bir muhtarımız da inanın sizi temin ediyorum. Ben az önce söylediğim gibi 14 yıldır ben kendim muhtarım. Ondan önce de yani büyük siyaset yapmış değil ama siyasete kulağa delik dediğimiz hani böyle bir tabir vardır. Bir ailenin de çocuğuyum. Amcam, abilerim, sizler de yakından tanıyorsunuz. Siyasi oluşumların içerisinde, yerelde azdan çoktan bulunmuşlardır. Dolayısıyla kulağımız delik.